Ama tabii şu demin saydığım 3 grup füze, İran'ın elindeki 3 grup füze, onlar tabii başka bir boyutta. Yani onlar savaşta dengeleri değiştirebilecek boyutta. Onun altındakiler taktik orta menzilli taktik balistik füze olarak geçiyor. Deminki saydığım şekilde, yani geliş açısına göre doyma noktasını aşanlar vurulamıyor doğal olarak. Vuramıyor çünkü sistem yetmiyor kapasitesi. Onlar şeylere düşüyor. Ama bir de bu dediklerim ayrı bir şey. Yani bu üç grup füze önce atmosfer dışına çıkıyor. Atmosfer boşluğunda ilerliyor. Ondan sonra da hedefin üstüne, evet, yer çekimi etkisiyle hedefin üstüne düşüyor.
Hızlanarak düşüyor.
Ama burada enteresan olan şey, bunun üçü de, bu saydığım üç grup da Fettah artı Fettah füzeleri dahil hipersonik grubunda.
Ha, demin unuttuğun Fettah.
Yani ne demek? 5 veya 6 Mach hızla atmosfer dışına çıkıyor. Atmosfer dışında yaklaşık 15, 14-15 Mach'a ulaşıyor. Çünkü hava sürtünmesi olmadığı için daha hızlanıyor. Bir de hedefin üzerinde yer çekimi etkisiyle maksimum hıza ulaşıyor. Neden bunu anlattım? Arrow 3 bunu vuramadı mesela. Arrow 3 füzesi o Sicil'i vuramadı mesela. Çünkü o kadar yüksek süratte ki Arrow 3'ün süratine bakarsanız yaklaşık 4 Mach. Şimdi 4 Mach'la siz 10 Mach'lık bir füzeyi vuramazsınız doğal olarak. Ve dolayısıyla İran İsrail karşısında ciddi bir üstünlüğe doğru gidiyor efendim. Yani işte belki birazdan konuşuruz. Yani Donald Trump 14 günlük süre içerisinde karar vereceğim demiş ama yani ben İran'ı, İsrail'in bu şartlarda, yani başka bir müdahale olmazsa İran-İsrail savaşındaki mevcut şartlarda İsrail'in 14 gün dayanabilme ihtimali çok zor.